Extract, özünü çıkarmak. Divorce, boşanmak. Fire, ateş. Fish, balık. Stimulant, uyarıcı. Balık. Fish. Ateş. Fire. Boşanmak. Divorce. Özünü çıkarmak. Extract. Uyarıcı. Stimulant. Fish. Balık. Fire. Ateş. Stimulant. Uyarıcı. Divorce. Boşanmak. Extract. Özünü çıkarmak. Fire olmayan yerden duman çıkmaz. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Meyvenin ekstraktini çıkarıp suyunu içebilirsin. Meyvenin özünü çıkarıp suyunu içebilirsin. Parfüm kokusu migreni stimulant etki yapıyor. Parfüm kokusu migreni uyarıcı etki yapıyor. Daha bir hafta önce evlenmişlerdi ama bugün divorce yapıyorlar. Daha bir hafta önce evlenmişlerdi ama bugün boşanıyorlar. Karadeniz hamsi fish'i ile meşhur. Karadeniz hamsi balığı ile meşhur. Hangisi bir şeyin ana öğesini, benliğini çıkarmak anlamındadır? Hangisi evli çiftlerin ayrılma durumudur? Hangisi yangın anlamındadır? Hangisi denizde yaşar? Hangisi tetikleyici anlamındadır?